BTA Sadettin Cesur bizlerle beraber. Sadettin Bey, bana ulaşan sorular şöyle. İlki diyor ki, BTA yiyecek içecek sektöründe büyürken havalimanlarından çıkarak farklı alanlarda da hizmet vermeye başladı. Bunu biz de görüyoruz. Müşteri beklentilerini anlamak ve buna cevap verebilme yetkinliğini geliştirmek açısından havalimanları BTA'ya nasıl bir birikim sağladı? Nasıl bir bilgi birikimi sağladı?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Öncelikle havalimanları gerçekten TAV bünyesinde BTA o tarihten 2000 yılından günümüze kadar yapmış olduğu çalışmalarda çok ciddi bir bilgi birikimine sahip oldu. Bunu kesinlikle yani TAV'ın iyi bir okul olduğunu asla göz ardı etmeyeceğiz. Orada farklı kültürlerin, farklı coğrafyaların ortak damak tadını oluşturduğunuz bir yolculukta dışarıya çıktığınız zaman o bilgi cebinizde gerçekten olaya 2-0 galip başlamanızı sağlıyor. Daha sonra bu operasyonlar bizi bir süre sonra 7 ülkede 14 havalimanında şu an bu faaliyeti yürüttükten sonra artık biz TAV'ın dışında da bir şeyler yapma arzusuna sahip olduk. Yani bizi bir güç itti. Zaten genç bir takımız. Kahramanları da burada.
Evet.
Onları da huzurlarınıza alkışlamak istiyorum ben. Çünkü onlar bizi alkışlıyorlar. Dolayısıyla dışarıda ilk oluşumumuz bizim aslında Cakes and Bakes. Yani bizim 2500 metrekareden başlayan yol 23.000 metrekare gibi bir üretim tesisi. Bu üretim tesisi aslında bakıldığında sadece ve sadece havalimanları ve diğer fast food ve kafe shopların zincirlerine üretim yapan gibi gözüküyor. Fakat aslında siz BTA ile her gün 2000 noktada buluşuyorsunuz. Deniz yollarında, bir fast food zincirlerinde, bir kahve markalarında bizim sandviçlerimizi, bizim keklerimizi, bizim pastalarımızı bir şekilde sizler veya aileleriniz, çocuklarınız bir şekilde o sağlıklı üretim koşullarında üretilen ürünleri test ediyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda bu yolculuk böyle devam ediyor. Sonra buradan çıkan, yine bu fabrikadan çıkan bir oluşumdur. Ben burada da Sani Bey'e teşekkür etmek istiyorum. 23 metrekare ile ilgili daha ham haliyle fabrikanın üretim tesisinin ilk oluşumunu göstermeye gittiğimizde yolda bana bir mesaj attı. Dedi ki burada lokum üretsen uçar burası dedi. Biz de dedik ki Allah Allah, hani tamam üretim yapıyoruz ama lokum nedir? Şimdi günde 3 ton lokum, ayda 90 ton, Türkiye'nin %6'sını biz üretiyoruz. O da o sorunun cevabı.
İnanılmaz bir şey.
Vay be, <laughs> süpermiş rakam.
İnanılmaz bir şey. Fakat yani bir mesajla inanılmaz.
Evet. Connectivity diyorlar buna.
Connectivity diyorlar.
Interconnecte sistem kurmuşlar. Bu kadar büyük bir kadroyla nasıl kurmuş Sani Bey onun sitelerini?
Mesaj da WhatsApp'tan gidiyor.
<laughs>
Doğru, artık havaalanlarından yolcular, yani ne olsa karnımızı doyuralım, bir poğaça alalım, bir açma alalımı geçtiler değil mi? Artık böyle bir lezzet arayışındalar, sağlıklı bir şeyler yeme arayışındalar.
Evet.
Zaten ikinci soru da biraz ona bağlantılı bir soru. Son yıllara baktığımızda diyor soruyu soran kişi, yiyecek içecek alışkanlıklarında ne gibi değişiklikler oldu? Gelecekte ne gibi trendler olacak?
Bu çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Çünkü bu sorunun cevabında birkaç şirketimiz ortaya çıktı bizim. Birincisi yolcu tren, biz misafirlerden yapmış olduğumuz ölçümlerin neticesinde dışarıya çıktığımızda da aynı zamanda bakılan ortamda yapılan araştırmalarda misafirin, biz müşteri demiyoruz otelcilik ve turizm sektörü, misafirin beklentileri değişti. Çünkü neden? Artık gençlerin fast food'la ilgili %87 bir fast food. Fakat fast food'un da artık kimyası değişti. Daha sağlıklı, slow food, raw food ağırlıklı bir fast food'a dönmeye başladı. Bunun akabinde çalışan kadın sayısının iş dünyasına doğrudan katkıları, iş dünyasının yoğun mesaileri, aynı zamanda iş dünyasındaki bazı değişiklikler ve evde tüketilen yemek sayısının gittikçe azalması, ev dışı tüketim, EDT dediğimiz bir kanalın açılmasına teşvik oldu. Mesela şöyle bir rakamlarla örnek vermek istiyorum. 2006'dan önce bir veri yok. Ama 2006'dan sonra TÜİ'nin, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği bilgiye göre Türkiye'deki ev dışı tüketim kanalının rakamı 50 milyar TL. 50 milyar TL'deki bir rakam. Dünyada 2.6 milyar euro. Biz bu 50 milyar TL ile ilgili bir boşluğu fark ettik ve Gıda 360 diye bir lojistik ve tedarik şirketimizi kurduk. Bu da Cakes and Bags'in içerisinde doğan bir şirket. Yani 5 yıldızlı oteller, restoranlar, Horeca dediğimiz otel, restoran, kafe kanallarının A'dan Z'ye bütün ürünlerini şu an Gıda 360 veriyor. Yani bakıldığında bunlar hep bu trend analizlerin sonucu ortaya çıkan unsurlar.
İnanılmaz. Çok teşekkür ederim.
Son olarak bir şey söyleyeceğim. Tabii bunları yaparken en önemli bizim az önce arkadaşım da çok altını iyi ifade çizdi. Ben hep şunu söylüyorum. Tabii ki emek yoğun, çok çok doğru, emek yoğun bir iş yapıyoruz. Bence bunu yaparken de insan faktörü çok ortaya çıkıyor. Çünkü bir proses, hakikaten bunu Sami Bey çok söyler, proses maliyeti var bu işte. İnsanları gerçekten yönetmek, duyguları yönetmek. Eğer duyguları yönetemiyorsanız insanları yönetemiyorsunuz. O yüzden benim arkadaşlarımın hepsi önce duyguları yönetiyor, sonra insanları yönetiyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Geçiyoruz.